Tekrar otobüsle geçerken balkondayız. <laughs> Tekrar tesadüf mü? Tekrar yeni bir şişko surat silkeliyoruz. Tamamen yeni bir yaratık parka girerken. Sıçtırdı mı ne? Çık sen de silkele. Evet, hepsi gibi buraya geliyoruz. Hilmi Türkmen burada hayvan gezdiremezsiniz dedi, pisletiyormuşsunuz. Kirletiyormuşsunuz. Hilmi Türkmen burada hayvan gezdiremezsiniz dedi. O kim mi? Eski belediye başkanı. O kim? Sen tanımıyorsun onu. Vay anasını. O kim be? O da kim be? Bu Tenten'in köpeği. Kaç bin dolar bu? Hepsi gibi burada barınacağız. Bütün bu uçan maymunlar, casuslar gibi burada barınacağız. Beni gaza getirmeye çalışacak, davaya düşürmeye çalışacak. Hilmi Türkmen'in hayvan sokmayın dediği parka Orhon emriyle. Değil mi? Cadıların kraliçesi emriyle. Sinek saçmak için. Çık silkele. Donunu. Çekemedim mi lan, buraya kadar geldi suratıma suratıma. Hilmi Türkmen burada hayvan gezdirmeyin dedi. Dedim. Kirletiyormuşsunuz. Kapattı buradan. O da kim diyor. Ve burada ileri geri ileri geri. Ta ki ben diyene kadar hepsi gibi geleceğim. Burada aynı senaryo. Suratıma sokarak. Tenten köpeğine benziyor. Tenten'in kaç bin dolar dedim. Kesti galiba.
Çık silkele. Ve balkon hikayemiz o kadardı. Oo, açık mı be? Açık. Anahtara gerek yok. Vizite bekliyor. Bakın bu siber casusların gücüne bakın. Video işlenemedi. Bu ikinci sefer. Tekrar yükledim yani. Eve dönüşte olanları. Şimdi tekrar tekrar deneyeceğim.
This fight's coming no matter. I mean, this is here, and I'm ready to take this vote. I think we should take this vote and move forward, move this country forward, and people deserve transparency.
Nancy Mace,
Sık yükleme hataları, bakalım nedenmiş.
White women. Which is great because it means we're getting the white women and we're getting those files, all right?
Bu sesi keselim be.
This feels like when you're at the airport and Southwest has delayed you for
Burada hiçbir şey bulamadım. Bu klibi yüklemeye çalışıyorum. Acaba ters olduğundan mı? İlkini telefondan yüklemeye çalıştım. Olmadı. Şimdi bilgisayardan denedim. O da olmadı. Tahminen bu da olmayacak. Aynı video yavaş gidiyor. Hemen sarması lazımdı biten yere kadar. Çünkü videoda diğerinde sildim. Onu yapacaktır belki. Orhon dedim. Bakın üçüncü denemeyi de engelledi. İşleme sonlandırdı. Videoyu siliyoruz. O şişko önemli biri galiba. <laughs> Vay anasını. Dur bakalım. Full videoyu engelleyecek mi? Kısa video ise paylaşılıyor. O da ters. İkinci deneme. Bunları neden yüklemiyor be? Bir hacker mi var etrafta? Hı?
Bir telefonlu hacker mi var etrafta? Veya pencerede. Alo, kedi maması da kedi maması. Aha, bunu da kabul etmedi. Vay anasını be. Video yükleme kotasını mı açtık? Açtık, pardon. Dilim sürçtü. Yoksa açığa mı çıkıyorlar? Ne haber Çeşme sakini? Ay can dost. Eskiden cami sakini. <clears throat> Ayarları değiştirdim. Videolar düzgün çıkacaktır. Ve kamerayı açar, telefonu açar açmaz Sözcü hiç dinmiyor buraya. Şimdi köpek gitti oğlum. Çektikten sonra. İmamoğlu'nun diplomasını iptal etti, ödülü kaptı diyor. Ve hutbede söylenen şeylere. Ben mi uyduruyorum bunları? Böyle üstüme gelebilen bir güç. Baştan o 20 sene önce söylediğimde üstüne gitseydiniz o zaman bu şeyler olmayacaktı. Camilerde sinek bunlarla dayatıyorum, dayatıyor dedim diye şimdi sinek yok. Ne işleri var burada ha?
Toplantı olumlu geçti. Olumlu bir
Kaplar, yemekler. Onlar tok ve ilaçlanmış. Ayakta duracak halleri yok. İsraf bu, merhamet değil. 10 kez denedim, videoyu yüklemiyor. Böyle bir en az 10 kez. Böyle bir siber casusları ülkeye yerleşmiş. Ve yerel seçimde kim karar verebiliyor? Bu şeyleri saçmak için. Zoonoz saçmak için her hastaneye, her duraklara, her kamu binalarına, her okula, özellikle yeni doğacak olanlara. Tantanayı patlatacağım geçerken. Aa, burada köpeğini kaybettim, köpeğin ve köpeğin. Oyuncak köpek. Seni köpeğe alıştıracağız. Türbanlıyız. Onu da tam ben geçerken yaygara yaparak belirteceğiz. Canlı host. Bu arada 10 kez daha fazla paylaşamadığım videoyu belirtmek için aynı yerden bir kısa video paylaştım, o oldu. Fakat o evin önündeki video olmuyor. Allah Allah. Şimdi kent lokantasında hanım kuyrukta. Bakalım ne göreceğiz orada. Çünkü şu ağacın dibi artıklarla dolu. Döktük. Hiçbir canlının yemediği artıklar. Yığınla. Küflü küflü. Aynı örgüt. Pişt, gidecek. Aşağı bekleriz. Rahat kent lokantası turu. Uslu durdular.
İstersen nerede oturacaksın? Tamam, ben gittim. Gidelim bir.
Sen git, ben alacağım ne lazım.
Eminsin.
Ha.
Bir şey olmaz.
Yok, bir şey olmaz.
Tamam.
Belediyeye o köpek hakkında şikayette bulundum. Kayıt aldı. Bakalım ne işlem yapacaklar. <coughs> İlk yapacakları işlem tekrar penceremin karşısına çıkartıp havlatmak olacaktır. O kayıtlardan haberdar bunlar anında. Eve geldik. Herhangi bir balkon harekatı görmedikten sonra rahat bir giriş olacaktır. Aynen. Şahsen uçan maymunuyla çekirdek çıtırdatıyor. Bench'te oturuyor. İleri tezgahlarını bekleriz. Güzel yıka. Orada olduktan sonra sifon çeken olmaz. Evet. Aynen. Çekirdek çıtlatıyoruz. Yere atıyoruz. <laughs> Sen belki vay, o video diğer kanalımda da yayınlanmamış. Bu çatıların başının kulu, ablaları gönderdikten sonra o domuz gibi karıyı benden daha çirkini var ha dercesine parkta kendini gözüme sokacak. Şimdi o beraber oturduğu komşu, emekli öğretmen, bizimle iyi geçinen, güler yüzlü, tatlı dilli biri. Onu bize karşı çevirmeye çalışıyor. Artık kaç tane örneği var. Biz eve gelişimiz sırasında, esnasında onu çağırıyor. Orada oturma. Şimdi çekirdek çıtlatma. Kaç örneği var. Hatta Beylerbeyi'ne karşıma çıkması için onunla beraber geldi. Ve 6 tane başka onun gibiyle. Bu cadıların ablası.
Bu sifoncu sinek büyücüsü. Kedileri oynatan burada sürekli. Ya oradan ya oradan, sağdan soldan önden arkadan su borusunun üstüne sıçtıran, sümüklü böcekleri noktaya bırakan budur. Altındaki komşuların katili budur. Kedileri yönetip burada su borusunun üstüne sıçtırdığı gibi paspaslarımızın paspaslarının üstüne sıçtıran budur. Yanındaki komşunun bacağını yara bere eden, hastaneye gönderen budur. Hemşire. Düzeltemiyorum ve uğraşırken burada sinek soktu. Sağdan soldan saldırıp bu aradan girip sinek soktu be. Büyücüye bak. Neredesin? Sineklerle ormanda kasetli büyücü cadıya bak be. Hiç rahat bırakmadı çalışırken. Tekrar. Burada bakın masa üstünde. Yakaladı mı kaçtı mı bilmem. Tekrar ufak çocukları kullanacaktı zil çalma oyununa. Uzaklaştırdım. Sinekten sonra gaza gelmişimdir diye. Ufak erkek çocukların bamyalarını yiyen. Büyücülük için. 3 tane piç burada birini gönderiyordu zili çalma. Yıldırım gibi kaçtılar beni görünce buradan pencereden tıkırtı duyunca. Seslerini duyuyorsunuz. Görünmezi kapıyı büve. Evet. Oyun oynayan, zile çalma oyunu oynayan çocuklar bunlardı. Acaba hangisinin babası FETÖ polisi? Şşt. <laughs> O ödeme aldı. Ödeme aldı be. Aa, kameralı taşıt. <laughs> Çocuklar, çocuklar, pişt, gelin buraya bir saniye gelin. Çocuk gelsene, bir şey söyleyeceğim. Bu doğum hastanesinde doğdunuz değil mi? Bu doğum hastanesine doğdunuz değil mi? Ha? Bu doğum hastanesinde doğdunuz değil mi? Zeynep Kamil'de doğdunuz değil mi bu hastanede?
Evet.
Evet, gözlerinden belli arkadaşın, hem kilosundan toksoplazmayı kapmış. Kim size emir verdi zile basın diye?
Birisi var mı amca?
Ha, sadece oyun oynuyorsunuz. Hanginizin babası polis?
Abi.
Senin baban polis. İyi.
Gerçekten polis.
Aha, belli. Gerizekalılar. Onun babası FETÖ polisiymiş. Ve bu da onlara harçlık veriyor. Evet, bu askeri de çekelim, güzel çıksın. Hı hı. Video paylaştım, o sinek hala devam ediyor. Ölmemiş. Yakalayacağım. Burada ekranın üstüne işte gözüktü orada. Burada dolaşıyor.
Karanlıktan konmuştur bir yere bakalım. Delik deşik etti. Böyle sineklerle büyücülük yapabiliyorlar. Neyle acaba? O telefonla mı? Kapattım, tekrar buraya uçtu. Vurdum mu bilmem. Bu kendiliğinden çat çıkarıyorum. Bunları 9 canlı epey kızartmak gerekiyor ölmelerinden önce.